Arkadaşlar merhaba. Bugün size Diyak ve Dimmer devresini anlatacağım. Bu iki konuyu bir videoda toplamak istedim. Çünkü Diyak çok uzun sürmeyecek bir elektronik devre elemanı anlatması. Başlayalım isterseniz. Diyak şöyle tanımlayabiliriz. Diyak alternatif akımda anahtarlama olarak kullandığımız bir elektronik devre elemanıdır. Çift yönlü çalışabilen bir diyottur aynı zamanda. Anot katot uçları değil de MT1 ve MT2 uçları vardır. Diyaklar devrelerde hem doğru polarma hem de ters polarma altında çalışabilir. Genellikle devrelerde triyakları tetikleme amacıyla kullanıyoruz. Dedim bunu. Ve diyakların devrilme gerilimi ve iletime geçtiği bir gerilim vardır aynı diyottaki gibi. Nasıl biz diyotta silisyum, germanyum 0,3-0,7 voltlar kullanıyorsak devrilme gerilimlerinde, bunlarda alternatif akımda 28 ve 42 volt arasında bir iletime geçtiği devrilme gerilimleri vardır. Çalışma sırasında MT2, yani şu altta gördüğünüz MT2'nin potansiyel farkı MT1'den büyük olduğunda akım aşağı yönde akıyor. MT1'in potansiyeli MT2'den büyük olursa ise akım yukarıya doğru akıyor. Diyakta bilmemiz gerekenler bunlar. Aynı zamanda bir de şunu da söyleyeyim. Pulse üreteç olaraktan da kullanabiliyoruz biz alternatif akım diyakları. Dimmer devresine geçelim. Dimmer devresi şöyle <clears throat> genellikle alternatif akımda bir şeyin parlaklığını, motorun devirini falan potansiyometre yardımıyla ayarlıyorsak bu bizim dimmer devremizdir. Çok basit bir devredir. Fakat genellikle birçoğumuz çalışma prensibini çok çok sonradan öğreniriz. Aslında çalışma prensibinde de çok aman aman bir şey yok. Fakat çoğumuz dediğim gibi üstüne gitmediği için bilemiyoruz. Anlatma esnasında genellikle hep lamba üzerinden gideceğim. Lambanın parlaklığı, lambanın şöyle. Çünkü devreyi lamba üzerine kurdum. Ama bilin ki ısı bile kontrol edebiliyorsunuz siz bununla. Her neyse konumuza geçelim. Şunları okumaya gerek yok. Şöyle yapalım. Dimmer'ımız bizim triyağımızın biliyorsunuz A1 ve A2 uçları vardır. Genellikle gate ucuna herhangi bir iletime geçirecek bir pulse göndermediğimizde triyağımız yalıtkan oluyor bizim. Tüm yük triyağımızda fakat enerji akışı sağlamıyor. Eğer biz şuradan bir pulse gönderdiğimizde, yani şurada sinyallerini göstereceğim. Bak mesela pulse gönderiyoruz. Triyağımız iletime geçiyor. Nasıl iletime geçiyor? Faz açısıyla geçiyor. Yani faz açısı gönderiyorsun. Ona göre iletime geçiyor. Mesela 60 derecelik bir faz açısı, 80 derecelik bir faz açısı gönderiyorsun. Potansiyometre yardımıyla ayarlıyorsun bu faz açısını.
Triyağın da ona göre senin iletime geçiyor. Mesela bak şöyle. Şu yük uçlarındaki gerilim, şu da triyağın A1 ve A2 arasındaki gerilimi olsun. %50 dolu, %50 dolu. %25 dolu, %75 dolu. Fark ettiysen birbirlerine ters orantılı bir şekilde artış ve azalış gösteriyorlar. Başka anlatacağım mesela triyaklarımız dediğim gibi biz açıyı belirlemen için zaman sabitesine ihtiyaç duyuyorlar. Bu zaman sabitesi de senin C oluyor. Yani CR, RC devren oluyor. RC sabitesi biliyorsunuz zamanda biz çok kullanıyoruz. Potansiyometremizde bizim direncimizi ayarlayaraktan faz açısını gönderiyoruz. Mesela şunu oraya göre okumayacağım da o yüzden bil. Şunu ben mesela daha kararlı çalışmasını istiyorsam şuraya bir tane daha, şöyle bir tane C2 kondansatörü koyuyorum, tamam mı? Paralel bir şekilde ne olsun? 100 mikrofarad, 100 mikrofarad olmasın, 100 pikofarad olsun. Kararlı çalışsın. Çünkü bu C2'miz bizim faz açımızın bizim şey yapıyor. Şöyle diyeyim. Şu şekilde tam 90 dereceye ulaşamıyor, tamam mı? R ve P bir de C'mizde. Bu tam 90 dereceye ulaştırmasına yarıyor. Birazdan anlatacağım. Hemen şunları geçeyim çünkü kafanız karışacak biliyorum. Biz bu RC'deydim mesela. RC'nin zaman sabitesindeydim. Bunu ayarlayabilmemiz için 3 tane kuralımız var. Şurada belirttim. Yükün çalıştığı gerilim frekansına göre alternans süreleri hesaplanıyor. Bir alternansın 180 derece olduğunu biliyorsun. 1 derecelik sürede hesaplanıyor. Ha bilmiyorsan şuradan göstereyim. Bak 0 ile 180 arasında bir alternansın 180 derece. Sonra 1 derecelik süreyi de biliyorsun. Buna göre de kaç derecelik faz gecikmesi yapacaksan ikisinin çarpımı sana faz gecikmesinin süresini veriyor. Şimdi bir örnek hazırladım. Örnek olarak devrenin yükünü 60 derece gecikmeli olarak çalışmasını istiyorsun. Şebeke gerilimi 200 volt olsun. Türkiye frekansına göre de senin frekansında 50 Hz olsun. Şimdi faz gecikme süresi nasıl olacak? Bir alternans süren nasıl hesaplıyorsun? 1 bölü F. Yani frekansın 50 çarpı 2 neye göre belirliyorsun? 50 Hz. Alternansta çarpıyorsun. Bir alt bir 100 2. Bu da yani 100. 50 çarpı 2'den. Bu da bizim 10 milisaniye bir alternans süremizi belirtiyor. 1 derecelik süre ne oluyor? 10 milisaniye bölü 180 derece. Çünkü bir alternansın 180 derece olduğunu biliyorsun. Buradan da sonuç olaraktan 55.5 milisaniye çıkıyor. Şimdi 60 derecelik faz gecikmesini ne dedik burada? Çarpacaksın. Hiçbir şey yapmıyorsun. 1 derecelik zaman gecikmesiyle çarpacaksın. 1 derecelik zaman gecikmesini ne buldun? 55.5 milisaniye buldun. Çarpıyorsun 60 ile 3300 milisaniye elde ediyor.
Devreye enerji verdiğinde şurada dedik işte triyak tetikleme açısını potansiyometre yardımıyla belirliyorsun. Özür dilerim. C2 kondansatörünü şimdi gelelim. Neden koyuyoruz? Genellikle şu açıyı belirliyorsun ya, açısını. Fakat bu açı bizim bazen 90 dereceyi geçemiyor. Bunun için de bir tane C2 kondansatörü tetikleme açısını geciktirmek için koyuyoruz oraya paralel bir şekilde. Fakat yine de 180 dereceye ulaşamıyor. Bunun için de bir tane diyak koyuyoruz. Yani hem C1 hem diyak koyabilirsin. Hem C1 hem C1'e paralel bir tane C2, ardından diyak da koyabilirsin. Daha kararlı çalışması için. Triyağın da neye göre açılarını şey yapıyordu? 0 derece ile 180 derece arasında tetiklenmiş oluyordu. Bunu da zaten potansiyometre yardımıyla ayarlıyorsun açısını, triyağın tetiklenme açısını. Buraya da hallettik. Bir de neyimiz kaldı mesela bizim? Potansiyometrenin direnci arttığında, azaldığında şu açı ne oluyor? Şimdi direnç azaldığında şu C1 veya C2 kafanı karıştırmasın. C2'nin şarj gerilimi alternanslarının hemen başında. Bak hemen görüyor musun şu mouse'un imlecini? Hemen başında diyağın ateşleme gerilimine ulaşıyor. Şekil A ve şekil B'de bak. Şu hemen başlarda. Burada çünkü sonlarda direnci artırdığında. Sonra triyak alternansının başında iletime geçiyor. Yani şurada iletime geçiyor. Bu bizim direnci azaldığında yükümüz oluyor şu taralı kısımlar. Tamam mı? Şu kısımlarda bizim triyağımızın üzerindeki yük oluyor. Daha fazla lambamız daha parlak yanıyor. Taralı kısımlar yük. Dediğim gibi beyaz kısımlarda triyak. Direnç değeri artıldığında ne oluyor peki? Bu sefer de alternansın sonunda diyak ateşleme gerilimine ulaşıyor. Yani şuralarda ulaşıyor. Şu kısımlarda görüyor musun? Sonlarda. Bu sefer de gerilimin büyük bir kısmı triyakta, az bir kısmı yük üzerine düşüyor. Çünkü direnci artırdın, otomatikmen lambanın parlaklığı biraz daha azalması lazım değil mi? Bu durumda zaten lambamız sönük yanıyor. Başka da bir şey olmayacağına göre. Bilmeniz gereken şey burada gerilimi tam ayarlamıyorsun. Açıyı ayarlıyorsun. Banko nokta bu. Triyak 0 ile 180 derece arasında bir alternansta açıyı belirliyor. Ona göre yükte veya triyağın üzerindeki gerilimi, hani kendine ne kadar alacak, yüke ne kadar verecek, bunu bir alternanstaki açıya göre karar veriyoruz. Ve bunun da ayarını potansiyometre yardımıyla yapıyoruz. Benlik bugünlük bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız yer olduğunda yorum satırına yazın. Hemen cevap vereceğim. Zaten PDF'i de paylaşıyorum. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Problem yok. Amaç bilgiye yazsın yeterli bizim için.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bunu da söyleyeyim. İstediğiniz video falan varsa söyleyin. Biz çünkü bazen karar veremiyoruz. Temel elektronik devre elemanlarımız bitti. Yani sizin istediğiniz doğrultusunda video çekebiliriz. Veya öneri de verebilirsiniz. Bizim için problem yok. Değerlendirip belki sizin isteğiniz doğrultusunda videoları çekmeye devam edebiliriz. Görüşmek üzere.